Video ve yayınlardan algoritmadan dolayı bildirim almıyorsunuz. Bunu çözecek bir yol var. Discord'uma katılın, daha yayın başlamadan video paylaşılmadan haberdar olun. Sadece içerikler için duyuru atıyoruz, rahatsız olmazsınız. Bildirimleri de ekrandaki gibi yapın. Selamlar arkadaşlar, bu maçta Diana inceleyeceğiz ama normal bir Diana değil. Bu arkadaşımız benim kanalı izleyerekten Diana birinciliğine kadar yükselmiş ve TR'de Master aşamasına yükselmiş. Üstelik bu arkadaşımız geçen sezon Plat'tayken Master'a kadar yükselmiş. Bu yükseliş beni bayağı bir şaşırttı. Bakalım bu arkadaşımız nasıl Diana oynuyor. Rünleriyle başlayalım. Bu arkadaşımız Nashor build'ini yapmıyor. Roket kemer build'ini yapıyor ve roket kemer build'i yapmasına rağmen hakimiyet rünüyle oynuyor ikinciden. Nashor build'i yapmıyorken ilham rünü lazım. Çünkü ilhamdan gelen CDR avantajı var ve ayakkabının getirdiği ekstra hareket hızı var. Ama Nashor build'i oynuyorken de hakimiyet rünü girmenin ekstra olarak getirdiği kuvvet var. Yani belt build'i oynarken ikinci hakimiyet girmek çok da doğru değil. Hızlı pasifi tetiklemek için patlangaçı kullandı. Bu taktiğimizi kullanması gayet güzel. Kampın bitişine yakın kala hem maviye çekti hem de Gromp'a direkt smite ataraktan Gromp'un hareket etmesini sağladı. Buradan çok da kısa da olsa bir vakit kazanıyor. Orman dönerken erken aşamada kazandığın her vakit değerli. Bunu uyguluyor olması çok güzel. Ama aynı vakti Gromp da kazanmadı. Burada kurtu keserken doğru bir sıralama yaptığında elindeki pasifi raptorlara saklayabiliyorsun. Direkt 3. vuruş raptorlara vurmak bayağı bir zaman kazandırabiliyor ama bunu burada uygulamadı. Merak ettiğimden izliyorum şu anda. 2 levelde nasıl Sylas Viktor ölmüş olabilir? Ha, güzel bir takas atmışken kuleden çok random bir şekilde hit yediği için patlamış burada. Ama çok geç sırasını attığından iki tane düz vuruş yiyor. Ve düz bir şekilde koşmak yerine sağ sol yaparak yürüdüğü için Viktor çok kısa mesafesini kapatarak da burada killleyebiliyor. Burada Diana çok güzel bir şekilde triple E kombosunu attı Raptor'a. Buradan yine bayağı bir zaman kazandı. Ama pasifini buraya da saklayamadı. Aynı şekilde pasifini de red'i saklayabiliyorsun. Yani şu ana kadar orman dönerken bir 5 saniye kazanabilirdi. Totemini invade ihtimaline karşı buraya koyuyor. Burada da Diana red'i çalıya kadar çekmediği için en az 5 saniye kaybediyor. Triple E yapıp çünkü golemleri atlayabiliyorsun. Bu sayede hem red'ini tamamlamış olurdun ve hızlı bir şekilde goleme de geçmiş olurdun. Bak toplamda kaybettiğin zaman net olarak 10 saniye Diana'nın. Bu 10 saniye ne kadar değerli olduğunu şu an göreceksin. Şimdi baktığın zaman Diana hani can değeri %70. Darius Lee Sin her türlü Renekton Diana'ya karşı çok daha güçlü bir ikili. Bu yüzden burada savaş istemezsin normalde. Ama Sylas senin yanı başında. Sylas dibindeyken burada savaşmak istersin. Vaktin varken burada karşı Gromp'a girersin normalde. Bak iyi izle. Şu anda 10 saniye daha erken burada olduğunu hayal et. Karşı Gromp'a gidersin. O vakti değerlendirirsin Sylas yanındayken. Bu Gromp'u çalma ihtimalin olur ya da Lee Sin'le düello atıp Lee Sin'in sıçrasını alma ihtimali olur. Ve bu sana muazzam bir prio verir. Muhtemelen maç içerisinde Lee Sin'in nereye petlediğini takip etmedik. Bu yüzden Q'yu Scuttle'a attık. Eğer ki Lee Sin'i takip etmiş olsaydık burada Q'yu Scuttle'ı hiçbir şekilde kullanmayıp Q'suz bir şekilde alırdık ve Lee Sin geldiğinde Q ile birlikte Lee Sin'e oynardık. Zaten Lee Sin'e Q tutturmak kaçma ihtimali direkt sıfıra çeker. Burada sıçra ile birlikte Lee Sin kaçamazdı. Skor alabilirdik. Ama olsa yine de takip etmemiş olmamıza rağmen Sylas'ın avantajını kullanaraktan burada Lee Sin sıçrasını alıyoruz. Sylas Fog'dayken direkt E ile atlasaydı çok daha iyi bir senaryo olabilirdi belki de burada. Lee Sin'i buradan kovup sıçrasını aldıktan sonra direkt base atmak yerine direkt aşağıdaki sıçraya yöneliyor. Lee Sin alt scuttle'ı bırakmamak için. Bu çok güzel bir hamle. Şu anda Diana bu scuttle'ı aldıktan sonra yapabilecek hiçbir hamle yok. Ne bota ne de mid'e bakabilir. Direkt base atması lazım. Ki scuttle'ı aldıktan sonra direkt base'ini de atıyor. Bakın, genel olarak bota oynama ihtimalim varken top lane o kadar da değerli değildir. Top lane'de böyle ağır smurf bir arkadaşınız yoksa ya da ağır smurf bir şans eseri smurf yukarıda yoksa. Bundan dolayı şu anda yukarıya baktığımız zaman Darius'un az manası var ve can değeri %60'larda. Yukarıda mükemmel bir senaryo var. Yukarıya şu anda gank denenmesi lazım. Yukarıya gank denediğin zaman yukarıdaki kamplar da çıkacak ve yukarıdan aşağıya doğru pathing'i çevirmiş de olabileceksin bu sayede. Pathing'i de çevirmen gerekiyor çünkü bot lane'deki 2 vs 2 senin için çok daha avantajlı. Lulu Diana muazzam güçlü bir ikili. Bunu oyuna sokaraktan hızlı bir şekilde oyunu stomplamaya çalışman gerekiyor bana kalırsa. Bu bahsettiğim öneri bu arada sırf pathing'i çevirmek üzerine. Aslında temel maksatımız hani Darius'u kesinlikle kesmek değil. Ama şu anda gördüğünüz üzere hani can değerleri ve mana değerleri aslında çok bariz bir şekilde bağırıyordu. Hani burada bir savaş olacağını ve dediğim gibi de oldu. Burada bir savaş çıktı. Darius sıçrayla birlikte olanı da attı. Darius'un sıçrası yok, şu anda direkt free kill konumunda. Bu durumda biz neredeyiz? Gromp'tayız. Eğer ki ters tarafta olsaydık her türlü buradaki Darius skorunu alabilirdik. Ve devamında pathing'i çevirerekten oyunu bota yıkmış olurduk. Ve bot üzerinden de gücümüzü kullanaraktan buradan aldığımız skorla birlikte oyunu hızlı bir şekilde stomp atmaya başlayabilirdik. Ne zaman bu şekilde pathing atmaya devam etmelisin top lane'e doğru? Bana kalırsa hani bot lane'indeki ikili Ezreal Soraka tarzı pasif bir ikili ise, Ezreal Janna tarzındaki bir ikili ise, hani hiçbir şekilde play şansın yoksa, saygı duymakta zorundaysan o zaman çaresiz bir şekilde top lane'e pathing atmaya devam edersin. Gayet güzel bir gank burada. Burada Sylas'ın ölmesine kesinlikle çok üzülüyoruz. Buradaki tüm farm XP'sini tek başımıza aldık. Golemi aldıktan sonra level atlayacağız. Kesinlikle üzgünüz Sylas'ın öldüğüne. Buradaki wave'i pushlamaya çalışmadın. Buradaki wave'i pushlamaya çalışsaydın kötü kalabilirdi. Gayet güzel. Golemi aldıktan sonra yukarıya bir bakma ihtimali olabilir. Çünkü 6 levelsin. Ama zaman kaybetmemek için direkt base bastın çünkü Darius gözükmüyor. Bu da doğru karar. Şu ana kadar çok enteresandır ki kendimi izliyor gibiyim ya. Bakın, bu arkadaşımız ormanla bir alakası yokmuş bu sezona kadar. Daha yeni ormana geçmiş. Ve şu anda bu seviyede bir oyuncu izliyoruz. Muhteşem bir gelişme. Ben arkadaşımızı tebrik ederim şimdiden. Ve eminim ki videolarımı izleyerekten daha yüksek seviyelere de ulaşabilir. Önemli olan kısım aslında mentalini ne kadar güçlü tuttu. Şu anda bota pingler geliyor. Bakalım gerçekten gank atabilir mi? Bence gank atmak çok da kolay değil bot lane'e. Buradan da zaten görüşünü aldı Lucian. Bak, normalde ben burada clear atmaya devam eder. Rift'e target alırdım. Yukarıda da Darius'un sıçrası yok. Burada duygusal ping'i takip ettik.
Aa, burada yakalayabildik. Ama worth müdür bilemem. Skor bizde kalmadı çünkü. Bunun devamında direkt base basmadık. Ejder'e mi yürüyoruz? Aynen, ejder'e yürüyoruz. Bu önemsiz bir ejderdi ya şu anda. Kampların varken bu ejderi almak çok da önemli değil. Bu sana şu anda eksi olarak geri dönüyor. Sen bu esnada base atsaydın, toptan yine aşağıya doğru pathing'ini atsaydın daha iyi olurdu. Ve bana kalırsa Soraka'yı kesmek yerine killerini tamamlayıp Rift'e hedef alsaydın veya sıçrası olmayan bir Darius hedef alıp sonra Rift'e dönseydin çok daha iyi olurdu. Ha, Darius'u yukarıda kestin diyelim, devamında karşı ormana girecek bir zaman da olabilirdi. Ama bu tercih meselesidir. Bak, görüşe dikkat ederekten buradan tersten dolandı. Direkt Raptor'u atlayarak şu anda yakalayabilir Lee Sin'i. Q'yu, ha, Raptor atmadık. Kendimizi hiçbir şekilde göstermemeye çalışıyoruz. Lee Sin'i hala aramaya devam etmemiz lazım. Çok güzel. Yakaladık Lee Sin'i. VP. Bak zaten kaçmış deyip bırakmadı. Çünkü adamın hala yakınlarda olduğunu biliyor. Bu baya güzel. Red'i aldıktan sonra keşke direkt Rift'e başlasaydık ya. Darius ortalarda yok. Lee Sin'i kestik zaten. Şu anda bu Raptor almak bize level up vermediği için burada zaman kaybediyoruz. Çiçeğe vurma. Aynen vurmadın. Bak şu çiçeğe böyle zamanlarda vurmayın. Neden biliyor musun? Sen bu çiçeğe vurdun diyelim. Ay görüş yok, hadi başlayayım. Scuttle alayım ya da Rift'i alayım. Hayır abi, sen buna vurduğun zaman herkes görüyor. Sen buna vurduğun zaman Viktor, Lee Sin, Darius sana direkt hareket edebilir burada. Aynen işte Rift alıyor falan diye. Sen buralarda bir hamle yapacaksan vurmayacaksın o çiçeği. O çiçeğe vurma tek amacın oradaki totemleri temizlemek olacak. Orada bir hamle yapma ihtimali görmek değil. Burada yine çok fazla bekliyoruz. Yani gördüğüm kadarıyla şu ana kadarki tek problemimiz belirli yerlerde overstay atmak. Ultimiz döndüyse burada ama yine de Viktor'u kestik. Bu overstay'ler genelde işe yaradı enteresan bir şey. Hem Soraka üzerinde hem de Viktor üzerinde. Aslında bunun sebebi de TR serverında oynuyor olması da olabilir. AOS'te genelde bu tarz overstay'ler, bu tarz flip hareketler işe yaramıyor. Ben yorumlarımı buna göre yapıyorum. Mesela burada Viktor'u kesme şansımız %40 ise %60 ihtimalle de kesemiyorsam ben %60 ihtimali baz alırım. Zaman kaybetmeden clear'ımı atarak da kendimi güçlendirmeye devam ederim. Sadece garanti, yani yüksek ihtimal olan şeyleri değerlendiririm. İşte Viktor'u burada kestin. Mesela ultiledin. Ultini harcadın. Ultisiz bir şekilde yukarıya gank denediğinde bu oluyor. Normalde olması gerekeni söyleyeyim size. Bu scuttle'ı aldıktan sonra direkt base atması gerekiyor. Ne kadar parası var buradan bakalım. Benim şu anda 2K parası var. Base attığında roket kemeri bitecek ve bir tane de pink ward alabilecek. Güç patlamasını düşünebiliyor musun? Ve roket kemeri aldıktan sonra yapması gereken tek şey direkt buraya tıklamak. Burada Darius'u kesebilir, Rift'i alabilir. Zaten bunları yaptıktan sonra oyunu kazanacak. O kadar fazla öne geçmiş olacak ki karşı takımda bu Diana'yı tutabilecek hiç kimse olmayacak. Lee Sin hakkında bir bilgin yok. Şu anda buralarda hani bir hamle yapma şansın yok senin ultisiz bir şekilde kaldığın için. Ama burada overstay atarak da bu scuttle'ı da alamıyoruz. Bak scuttle'ı alamamayı çok hafife almayın.
Burada daha erken Q'ye atmış olsaydık Darius'un healing'ini azaltmış olacaktık. Ama ufak tefek bir şey, zaten burada ölümümüzü hiçbir şekilde değiştirmeyecekti. Burada worth olarak düşünebilirsin belki. Hani ben öldüm ama Darius'u da kestirdim falan diye. Hayır, worth değil. Senin tempon düşüyor burada. Ve üstüne değilsene shutdown vermiş oldun gereksiz bir şekilde. Şu ejder hamlesi de tuhaftı. Mesela sen bu ejder hamlesini yaptın. Karşı ormancı seni takip etti diyelim. Direkt buradaki ormana girip bu 3 kampını alabilirdin sırf sen bu ejderi yaptığın için. Lee Sin şu 3 kampını aldığı zaman senin ormanın bitecekti neredeyse. O yüzden bu hamleyi önermiyorum mesela. Kampın yokken yapmalısın ejderi. Sanırım dakika 10'da artık pathing'imizi çevirebiliyoruz. Gizli bir şekilde burada Rift'i almayı başardı. Burada neden sağ sol yapıyoruz? Karşı ormanı yoklamak için. Ama daha demin Lee Sin zaten topside'da olduğu için adamın zaten clear attığını biliyor olmamız gerekiyordu. Şu anda çok güzel bir pozisyon var. Bak. Bir Diana'nın en çok mutlu olabileceği anlardan birisi. Aa. Aynen, W'su 3 saniye. Buradaki Q'yu kaçırma sebebi bu arada Darius'un sahip olduğu Ghost. Buna kötü bir play diyemeyiz yani. Küçük minyon dalgası olduğu için buradaki wave'i pushlasan çok daha iyi. Top lane'de zaten iki taraf da ölü. Keşke burayı pushlamış olsaydın. Zaten mesela Lee Sin seninle dövüşemeyeceği için bu koridoru pushlayabilirdin. Hatta buradan plaka dahi alabilirdin. Hatta roket gemin olduğu için bu kuleyi tamamıyla bitirebilirdin bile. Mesela bakalım Lee Sin nerede şu anda? Lee Sin base atmış. Lee Sin base atmışken sen bu kulenin tamamını alabilirdin Rift'le birlikte. Pathing'imize hala aynı devam ediyoruz ya. Şu anda tüm kamplar var mesela, hala imkanım var aşağıya doğru pathing çevirme konusunda. Yine kurttan başladık, yine bottan topa doğru gidiyoruz galiba. Bir şeyleri biliyorsun, öğrenmişsin. Ama ayrıyetten kafan da karışık muhtemelen. Muhtemelen bu videodan sonra her şeyi daha çok böyle rayına koyacaksındır. Buraya ulti kullanmamana güzel. Lan ultin yokmuş zaten. Bak yukarıda yaptığın hatayı bu sefer burada yapmıyorsun. Koridoru pushluyorsun, gayet güzel. Umarım kuleye de vurma kararı alıyorsundur. Aynen. Lee Sin aşağıda, buradaki tüm kuleyi çöktün. Bak buradan elde ettiği toplam golda bakacağız şimdi. Kule üzerinden değil, buradaki savaş olsun. Kule sonrası 2.2K. Diana'nın şu anda ikinci eşyası bitiyor bile. 10 levele de ulaştı buradan aldığı tüm solo XP'ler sonrasında. Burayı bırakmadı, karşı ormanı yokluyor. Gayet iyi. Karşı red'i de yakaladı. Zaten bir tehdit de yok. Lee Sin ölü olduğu için korkmadan bu ormana girmesi güzel. Ama buraya totem atmak yerine totemi şu noktaya atman daha iyi. Sen buraya bu totemi attın diyelim. Sadece burada totem olup olmamasını kontrol ediyorsun. Şuraya ward bıraksan geleni görürsün. Veya totem burada daha kalıcı hale gelir. Şu totemin çok bir faydası yok yani bu noktada. Şu an ejder'e girmemesi lazım. Base atması gerekiyor. Muhtemelen ejder'e girecek ama, değil mi? Ay yok, ejder'e gir. Neden giriyoruz? Anlamaya çalışıyorum. Gromp'a gitme kararı aldık galiba. Ya da bota mı bakıyoruz? Ultimiz olduğu için bota baktık. Güzel pozisyondan yakaladı.
Çok fazla fed olduğu için zaten hasarımızı da direkt yok ediyoruz. Tamam, şu an ejderi alabilirsin. Şu andan yana bir problem yok. Bu oyunla alakalı anlamadığım şey attığımız tüm flipler tutuyor. Bak normalde burada evet çok iyi bir şekilde yakaladı. Burada pozisyon almasaydı, şu civarlarda takılsaydı. Senin bot lane'in uzak olduğu için de imkanı yok, buradan skor çıkaramazdı. Burada zaman kaybettiğinde kalırdın. Oyunda çok fazla flip var. Anlamıyorum. Hepsi nasıl bu kadar fazla tutuyor? Bu maç için şanslı bir oyun diyebilir miyiz? Burada Lee Sin ölmesiyle de birlikte oyun tamamıyla açılmış oluyor artık. Karşıdaki tek öndeki kişi Lee Sin'di. Daha önce burayı yokladığın için Raptor'un çıkmış olduğunu bildiğinden karşı ormana giriyorsun base atmak yerine. Doğru bir hamle bayağı. Ha, burada Soraka yakaladın, direkt tekleyeceksindir. Dikkatinizi çekmen gereken bir şey var. Soraka atlamadan önce pasifini hazırladı. Şu noktada burayı denemek yerine direkt base atmak arasındaki farkı şöyle anlatayım size. Burada bir risk var. Karşı bot lane burada ölmeyebilir senin hamlen karşısında, zaman kaybedebilirsin. Base attın diyelim, ikinci eşyanı aldın. Ya da paran yetmiyorsa işte 2700'lük paran yettiği kadar alışveriş yaptın. Fark ettiysen combo yaptıktan sonra Lucian'ın canı %1 kalmıştı burada. Soraka heal ile birlikte tekrar hayata döndü. Sen o reset aldıktan sonra Lucian'ın bir canı kalmayacak, işte ölecek orada. Bu kadar fazla fark ediyor. Soraka'yı kestikten sonra yeni dönmüyoruz. Buradaki Raptor'u alıyoruz. Artık base atmamız lazım. Yürüme. Ne olur yürüme. Gitme artık. Base at be adam. Alo. Adam yürüdü gitti. Buradan base atsan zaten aynı vakitte buraya geleceksin gülüm. Ne yapıyorsun? Neyse, öğrenecek öğrenecek. Bu videodan sonra çakı gibi olacak. Hiç sıkıntı yok. Ne kadar parası var? Daha güçlü bir base atmak için mi yapıyor bunu? 300 hesaplamaya çalışıyorum. 4.5K parası var gibi bakalım. Yo, base'de hem büyük sopa alabiliyordu hem de Zhonya'sını tamamlayabiliyordu. İkinci eşya olarak çünkü Zhonya'ya gidiyor. Bakayım alışverişi nasıl olacak? Mejai artı Zhonya almak için bunu yaptı. Ama bak yine senin üzerinde 450 gold var. <laughs> Yine parası yeterdi buna. Bak bu misplay mesela. Şu an bu dayının oyuna tamamıyla hakimiyeti var. Karşı orman her fırsat bulduğunda girmesi lazım. Zaten clear hızı da tamamıyla değişmiş durumda. Buraya bir adet pink ward ekleseydi çok iyi olabilirdi. Bak buradaki pink ward'ı kırıldı ya mesela. Şu noktaya pink ward bırakabilirsin. Ya da şu noktaya pink ward bırakabilirsin. Kesinlikle base'deyken bir adet pink ward alması gerekiyordu. Normalde buraya oynayabilirdi. Alttaki ikinci kuleyi hedeflemek çünkü kritiktir bu tarz oyunlarda. Ama herif çıkmak üzere olduğu için yukarı tarafta takılıyor. Bu da doğrudur. Çok güzel. Burada riftimizi de aldık. Lee Sin'den çaresizlik oynayışı. Yapabileceği hiçbir hamle kalmadığı için en azından bounty alayım da bir şeyler kazandırayım kafasında. Ama burada bırakmasaydık iyiydi çünkü Blue'umuz burada çıkmış durumda. Lee Sin burada gittiğimizden emin olduktan sonra bizim Blue'umuzu belki almaya çalışabilirdi. Lee Sin orada ne arıyor lan? Ne ara gittin oraya kadar? Burada yakalanıp ölüyor Lee Sin. Oyunun gerisi artık snowball olduğu için karşı takımın hiçbir hamle şansı olmadığı için sadece skorlara bakaraktan oyunun bitişine doğru gidelim. Bakalım burada neler olmuş.
Ha? Neyse. <laughs> Peki. Bak oyunda erken aşamayı iyi oynamak bu yüzden çok fazla değerli. Mesela takım erken aşamada tempo sahibi oldu. Diana güçlü ve bu sayede karşı ormanda özgür bir şekilde kendi ormanıymış gibi takılabiliyor. Sen burada istediğin savaşları yaptığın sürece zaten oyunu dümdüz bir şekilde kazanıyorsun. Ya düşünsene, karşı takım buraya adım atamıyor. Senin ise elinde Diana gibi bir şampiyon var. Draft'a baksana, Lulu var yanında. Bu adamlar nasıl bu oyunu oynasın? Hani sonradan geri döneriz düşüncesi çok yanlış mesela. Bu Diana'ya karşı geri dönemezsin şu takımla. O yüzden erken aşamayı sağlıklı bir şekilde oynaman gerekiyor. Aynı şekilde Diana oynuyorsan da erken aşamayı risksiz bir şekilde oynayacaksın. Kuralına göre oynayacaksın ki Power Spike'a ulaştıktan sonra karşı ormanı hükmedeceksin. Komple oyuna hükmedeceksin. Bak fark ettiniz mi? Diana sürekli kaynak almaya çalışırken savaş çıkıyor. Aslında savaş Diana'yı buluyor. Diana savaş aramıyor. Ve bu savaşlar zaten Diana'nın istediği savaşlar. Çok güzel yakaladı burada. Çok güzel temizliyor herkesi. Savaş sonrasında Baron'u da aldılar. Artık son savaşa geçelim. Oho, direkt acımamış. Direkt olini koymuş Soraka'ya. Ama son iki savaşta şimdi ultisi olmayacak. Ama burayı oynar her türlü. Karşı takım zaten damage bile atamıyor. Ace'e dönmek üzere artık. Aynen Ace'e döndü. Darius artık pasifini çalıştırsa bile hiçbir anlam ifade etmez. Buradan Quadra'yı çekiyor direkt, yok etti. Beni ilgilendiren iki konu var. Dakika 15'e kadar oynadığınız kısım ve devamında objektif olarak mesela ne zaman kule almanız gerektiği, ne zaman baron almanız gerektiği. Bunları uyguladığınız zaman zaten Smurf bir oyuncu kıvamına kadar geliyorsunuz. Bakın mesela bu arkadaşımız bu oyunu 19-1-6 oynadı. Ama incelemede gördüğünüz üzere çok fazla hatasını yakaladık. Bunları da yaptığı zaman ulaşabileceği seviyeyi siz hayal edin. Umarım hem bu arkadaşımıza hem de sizlere faydalı olmuştur bu video. Ben arkadaşımızın bu kadar hatasına rağmen bu oyunu çok fazla beğendim. Hatası bu arada genelde orman pathing üzerine, ormanda tecrübesiz olmasından kaynaklanıyor. Bu güzel gelişim için arkadaşımızı tebrik ederim tekrardan. Sizlerden bir ricam olacak, bu arkadaşımız gibi nereden nereye kadar yükseldiğinizi videolarımı izleyerekten yorumlara yazın. Tek tek bakacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.